Rize'ye geçelim. Az önce dediğimiz gibi sevgili izleyiciler, dikkat etmediğiniz zaman ne oluyor? Öyle bir illet ki bu zengine, fakire falan bakmıyor. Yani istediğiniz kadar zengin olabilirsiniz ya da durumunuz daha kötü olabilir. Ee, belki de biraz daha adil bir virüs sevgili izleyiciler. Çünkü ne yaparsanız yapın dikkat etmediğiniz zaman bulaş özelliğinden dolayı maalesef hayatınızı riske atabiliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bildiğiniz üzere bölgemizden bir insan ki büyük hizmetleri var, seveni var, sevmeyeni var. Fakat bugünlerde yasta sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeğeni, ağabeyinin oğlu e, Ahmet Erdoğan maalesef Covid on dokuzdan dolayı hayatını kaybetti. Öncelikle Erdoğan ailesine, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve bölgemize başsağlığı diliyor, haber izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağabeyi Hasan Erdoğan'ın Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde yaşayan oğlu Ahmet Erdoğan, koronavirüs sebebiyle geçtiğimiz günlerde tedavi altına alındığı Kocaeli Devlet Hastanesi'nde dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Ahmet Erdoğan'ın cenazesi hastanede yapılan işlemlerinin ardından cenaze aracı ile Sabiha Gökçen Havalimanı'na, ardından sabah saat beş yirmi uçağıyla Trabzon'a ve daha sonra ise memleketi Rize'nin Güneysu ilçesi Dumankaya köyüne getirildi. Ahmet Erdoğan'ın cenazesi saat onda kılınan namazın ardından burada toprağa verildi.
Evet sevgili izleyiciler, az önce de ifade ettiğimiz gibi yastayız, vefatlarımız var. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanımızın yeğeniydi. Bir kez daha başsağlığı diliyoruz.